Bütün antik dünyada çapkınlığı, daha doğrusu zamparalığıyla bilinen bir kraldı. Kuzey Afrika kralı Bogudes'in karısıyla yattığı söylenirdi gizli kapaklı mahvillerde. Ayrıca gittiği bütün seferlerde kırdığı cevizlerle ünlüydü. Hatta ve hatta cinsel hayatı kendi askerlerinin bile diline dolanmıştı. Galya seferinden muzafferiyetle dönülürken Romalı askerler şu türküyü söylüyorlardı. Romalılar, Romalılar, karılarınızı saklayın. Kel zampara geliyor. Sizden aldığı borçlarla Galyalı fahişelere az mı para yedirdi? Sadece övünmek veyahut zamparalığına işaret etmek için değil. Rakipleri de onun cinsel hayatına neredeyse takmış gibidir. Sık sık senatoda onun aşk hayatından bahsedilir. Sezar gençliğinde Bitinya'da, yani bugün bizim topraklarımızda Doğu Marmara'dan başlayıp Batı Karadeniz'e kadar uzayan bir sahada hükümdar olan Kral Nikomedes'in sarayında Roma elçisi olarak görev yapmıştı. Bu görevi sırasında Sezar'ın Nikomedes'le eşcinsel bir aşk yaşadığı konuşuluyordu. Bu nedenle sık sık senatoda kendisi hakkında Bitinya fahişesi şeklinde bir betimleme yapılıyor. Hatta meşhur düşünür ve retorik üstadı Cicero bir tartışma sırasında Sezar Bitinya kralını ve kızı Nisa'yı savununca, "Efendi, bu lafları bırakalım. Sizin Bitinya kralına ne verdiğinizi, onun size ne verdiğini herkes biliyor" şeklinde bir cevap veriyordu. Askerleri arasındaki bir zafer şarkısı bile şöyleydi. Sezar Galya'yı bastı, Nikomedes de Sezar'a. Göreceğiniz üzere o günlerde dedikodu bugün olduğu gibi çok kuvvetli bir silahtı aslında.